Beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you twerk for? I'm in the strip club that you work for. You a beast type of hoe you get murked for.
Fat boy shut she don't rock them J things.
<laughs> Bu kadar işte. <laughs> Bitti abi.
GG'ler.
How long can you twerk for?
Bir nak bas abi, bir nak.
I'm in the strip club that you work for.
Bir nak bas.
You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck.
Aha var.
Var var, hemen şurada Toros var.
Aynen.
Hemen Toros'a atlayıp gidiyoruz abi. Bizden önce inenler olmuş mudur? Şoförü Pierre'den falan alan olduysa ancak öyle.
Hacı Pochinki'nin ilerisine atlayan olup da bulduysa olabilir.
Sanmıyorum abi, yetişmemiştir onlara ya. Direkt abi gidelim Ruins'un oradakine. Yapıştır abi. Siz ne yapıyorsunuz abi, ne var ne yok.
Çok şükür be dayı. Yayından çıktık.
Hadi bak hepimiz <laughs> eller yanıyor.
Sıcağız.
Yayın sonu fight.
Aynen.
Umarım keyifli bir maç olur.
En son baktım.
Herkese iyi seyirler dostlar. Arkadaşlar bu arada bugün Kadir sağ olsun ben uyuyacağım abi, ben sizle uğraşamam dedi.
En son Livik atıyordu.
Sizin videonuzda siz de batın dedi. Dedim ne diyorsun oğlum sen?
Yapma.
Sen hayırdır la dedim. Sen kimsin lan dedim. Öylelikle. Bugün Kadir yok.
Sütü olanı dedin mi?
Sütü olan ağzına vura vura bayıltırım seni dedim. <laughs> Neyse arkadaşlar bugün Kadir dinlenecekmiş, gelemedi.
Ha.
Bugün moderatörümüz süt kız olarak Zeynep var. Yayındaki moderatörümüz Zeynep bugün bizlerle. Aslında almayacaktım. Başından maça takı yok, almayacaktım. Nasıl maçaysa. Neyse dedim hadi gel.
Bir adam geldi.
Düşman görüldü. Watch out!
Arkadan geldiler. Abi şuradan dal direkt abi. Şuradan dal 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 abi, gir şura. Gir abi direkt. Gir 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 gir. Adamlar geldi. Abi görülme atıyorum hemen. Abi Zeynep de uçurdu, güzel.
Nasıl hacı?
Bu arada arkadaşlar Zeynep sesini açamadığı için Zeynep şu an konuşamıyor. Bilginiz olsun. Sadece o bizi duyacak.
Silahlanamadım, bilginiz olsun.
Ben buldum abi. Ben buldum abi.
M760 var bende.
Bende yok.
M16 tamam.
Pompalı atabilirim.
3x Kar 98.
Şuralara da bakacağım hemen.
Geldiler abi. La oğlum seviye basma be. Seviye basma be. Şunun sırası mı ya? Buradalar. Helal. Tamam bu okey. Başka?
Bu da okey.
Başka yok ki orada.
Bir daha vardı. İki kişi değil bunlar ya.
Yukarı çıkıyorum.
Bittiler.
Enemies ahead!
Bitmedi bunlar.
Şunun silahına ihtiyacım var.
Yukarıdayım.
Nerede bunlar? Bunlar bitmedi abi. Bunlar bitmedi. Varlar burada. Ben bir uçuyorum, nerede?
Uçuyor adam, uçuyor. Uçuyor, uçuyor, uçuyor havada.
Allah Allah Allah.
Yaralı.
7.
Atlıyorum.
Helal be.
Ulan düşme adamın önüne düştü. <laughs>
Yalnız ben de AK'de 3x takılıymış fark etmedim.
Yaralamıştım ama vuramamıştım.
Ondan saçma sapan sıktım ben.
Ha.
Ya bu modda en sevdiğim şey şu kaskı takmıyor ve görünüyorsun ya, çok mutluyum ya.
Ben şu bomba görünmesini tuşlardan hemen ayarlayacağım.
Tamam abi.
Bana bir saniye verin.
Tabi tabi sıkıntı yok.
Benim 24 var burada, almak istedim.
Alırım abi. Karısı alayım, onu alayım olmadı.
Olur.
Tamam.
Dur oyun ne yapıyorsun ya? İş çıkarma emülatör. Oy keskin susturucumu da buldum. Hadi ekmeğimdeyim.
Dürbün yok ama ya. Hiç yok.
Abi nerede?
Burada hemen yanında.
Karne... Ha orada mı? Tamam abi geliyorum. Ufak
Tamam tuş.
Marked a location.
ufak burada biraz takılalım. Sonra işlere doğru uçalım abi.
Tamam. Tamamdır.
Şu diğerine gideriz olmadı. Oraya gidenler de vardır büyük ihtimalle. Da buraya gelecekler diye düşünüyorum.
Tamamdır.
Buraya kar bırakıyorum.
Lan arkadaş bir tane dürbün olmaz mı ya?
Kar bırakıyorum. Kar bırakıyorum buraya.
Alacak, almayan varsa hiç konuşamadım.
Al al.
<laughs> Al abi al.
<laughs>
Alan yoksa alayım.
<laughs> Al abi al al.
Nerede?
Hemen şurada abi.
Ben de sana bir şey vereceğim o zaman. Gel.
Düşman görüldü.
Oy hadi bakayım, çok heyecanlıyım. O ne? Oy hadi bakayım. O zaman patlıyor muyuz?
Patlıyoruz abi. Yalnız ben şeye bir hazır olayım, hemen patlayayım. Karı bulamadım.
Abi sıkıntı yok, ben sana vereceğim. Hadi bakalım. Zeynep de oradan tava fırlattı.
Hadi bakalım.
Gel abi gel burada. Zaten fazla bir şeyimiz yok.
Hacı bir tane adam var.
Nerede abi info?
Çok uzakta ama zar zor
Info.
Marked a location.
geliyorum bak.
Görmeden bir denedim.
Oğlum hacı. No scope vurmaya çalışıyorum ama çok zor ya.
Vurdum bir. La bir durma la.
Ne yapıyor anlamadım ki.
Ben de anlamadım onun amacını. Neyse ben şuradan AVM'mi alayım da abi öyle vurayım.
M24
<laughs>
Mantıklı.
M24'te de vurulmuyor ki be kardeşim. No scope.
Ya abi biliyorum işte ya. AVM buraya şey bıraktım. M24 artı susturucu var.
Burak M24'de sen al istersen kardeşim.
Ekstradan.
Bende var abi, bende var.
Abi nerede? Adam nerede?
Tamam ben alırım. Vallahi saldım onu ama.
Hala aynı orada. Bak koşturup duruyor.
Yani şurada bak şurada.
Düşman görüldü.
<laughs> Bu kadar işte. <laughs> Hadi gidelim.
Ulan bir lazer nişangah falan bulaydık ya.
3x farkıyla abi. Koşu yoluna bir salladım baygın zaten. O biter o biter. Zeynep bir şey istiyor musun? Zıplayıp durma ortalıkta Zeynep.
I need a scope.
Scope mu? Bizde de yok. Hadi gidiyoruz o zaman. Hadi gidelim abi. Diğer mekanı basalım.
Uç.
Senin için abi. Sana değer.
Eyvallah.
<laughs> Hadi gidelim.
Yani ufak bir loot'a ihtiyacımız olacak galiba.
Ya.
En azından mermi almam.
Adam var.
Helal be Eze.
Atla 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 atla.
Ne yapalım şimdi? Araçtan mı gidelim uçalım mı?
Siz bilirsiniz.
Ha evet bir de o var. Şu adama bir bakalım isterseniz. En azından mermimiz olsun diye.
Tamam. Olur. Olur. Zeynep sen yukarıdan bir sen bir kolaçan etsene, gelen giden olacak mı?
Zeynep bekle geliyoruz.
Gelen giden olacak mı? Bir kolaçan et sana zahmet. Ha burada burada. Burada abi ez bir tane. Yanaklık varmış. Mermi tamam okey abi. O zaman haydi gidelim.
Haydi let's go.
Gel abi gel. Gel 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 gel.
Şuraya bak ya. Hem mod hem oyuncu.
Abi drop'a mı gidelim? Drop'a mı gidelim?
Olur.
Direkt drop'u uçalım istersen. Gördünüz değil mi drop yönünü?
Olur abi. Evet gördük.
Hadi buraya gelenlere de arabaları benden hadi.
Birisi var karşıda.
Nerede abi info?
Arazide.
Yani arazide.
Abi gördüm.
No scope deniyorum ama dur bakalım.
Tamam abi hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim abi. Abi direkt drop'a.
Yok.
Tamam.
Lan her yere doldurdunuz ya.
Çalış. Çalış lan. Abi çalışmıyor.
Drop ne tarafta lan?
Çalışmıyor.
Ha, çalıştı. Abi bana doğru uçun. Sağa gideceğiz. Sağa gideceğiz abi.
Ben de cici.
Beni takip. Abi şey yap.
Ha, çalıştı.
Hah tamam mı?
Evet.
Drop o yöndeydi.
Hangi taraf?
Bu tarafa gelin abi.
Çok önde kaldınız ya.
Gelin abi gelin. Birazdan benim paraşüt açılacak. Şuradan bir araba çık lütfen.
Benimki açıldı.
Arabam var orada.
Ben Burak'la 100 metreyim aşağı yukarı.
Arabam var orada.
Enemies ahead.
Araba var galiba.
Ben
Zeynep sen yanımdasın değil mi?
Marked a location.
Araba var. Araba var.
Zeynep benim yanımda.
Hadi hadi hadi. Attım bir tane.
Bir tık uzağız.
Hacı bayağı uzağız ha, dikkat et.
Yani 250 metre kadar uzağız.
7-1. 7-2. La oğlum Allah aşkına. Cover'ım yok.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Zıplıyor.
Şuradan bir dürbün ver lan.
Ah be. Bir koşu yoluna denedim ama olmadı.
Arabanın yanındalar mı?
Yok abi biri orada biri bak biri şurada. Zeynep biri şurada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Hacı sağdan açılıyorum ben o tarafa doğru da.
Biz Burak'layız.
Tamamdır abi. Zeynep o duvara gördün değil mi?
Gökhan abi de.
Bak zıplıyor la oğlum, neyine zıplıyor?
Araç yok.
Vurdum bir tane daha. Oğlum artık öl. İnanılmaz lan.
I need a scope.
Abi hiç scope yok ya.
O nasıl ölmüyor Zeynep? Bana bir açıklasana. Kaç tane yedi be? Anca hasar kastırdı bana.
Hala görüşüm yok bu arada, bilginiz
Abi
Gökhan abi
olsun.
Zeynep şuradaki ne
Düşman görüldü.
sağdan dolanalım mı Gökhan abi?
yaptı?
Burak sen de geleyim, tamam.
Orada.
Biz sağdan açılıp direkt tepelerine binelim ya.
Yemedi.
Tamam abi.
Ha.
Ha, kamuflajı gördüm şurada.
Ah!
Düşman görüldü.
Ağaç orada.
Düşman görüldü.
Ulan mermimi bitirdiniz lan hainler.
Beni görmüyorlar ya.
Hala zıplıyor. Allah aşkına ben rushlıyorum abi, mermi bırakmadı bende ya.
Gel gel gel.
Ufaktan geldik.
Zeynep koş Zeynep.
Nerede? Aha araç da gidiyor.
Aynen aynen aynen. Lan kaç tane vurdum be? Kaç tane vurdum ya?
Çok yedi ya. Ha mermim bitti la o.
Şurada şurada şurada.
Düşman görüldü.
Bitti bitti.
Helal helal. Lazere ihtiyacım var.
Hala 3 var bende abi. Bir araba mı geldi? Geliyor. Evet, araba geldi.
Evet evet.
Aynen.
Evet burada. Burada.
Lan ne vurdu lan bana? Hacı ben ağaç arkasında candayım.
Neredeler? Burada.
Bir tık candayım Necati.
Var mı info?
Bir şey atın ya.
Görünme attılar.
Bir görünme at.
Abi takıldı ya. Takıldı. Allah belasını vermesin, takıldı.
Abi candayım. Yerde yatıyorum şu an. Abi inanılmaz.
İki tane baygın aldım.
Helal helal. Aha Gökhan abi düştü.
İki tane aldım baygın ama
Tamam. Abi geri çekildim. Geldim geldim geri çekildim. Bir araç daha geldi.
onların da baygın var.
Bir araç daha geldi.
Evet.
Gökhan abi şey Burak abi, Gökhan abi gitsene.
O nereden geldi lan öyle?
Bunlar bize es geçti. Bir bombalık işleri var bunların ya.
Gökhan abi nerede lan arkada?
Aşağı aşağı.
Ben safe'im şu an. Safe'im.
Geldim abi, geldim abi. Abi gene görüyorlar ama bizi şu anda.
Sanırım.
Onlar da gitti. Ya çok kötü kaldık ya.
Ya baygınları var diye güvendim de.
Gördüm.
Çok az durun. Rushlamamaya çalışın. Hemen geliyoruz.
Ne mermi kaldı ne bir şey arkadaş.
Aynen.
Buradalar. Şurada.
Hemen dahil oluyoruz. Hemen oluyoruz.
Düşman görüldü.
Biri aşağıdan gelecek.
Şimdi dahilim.
Tamamdır. Açınız varsa abi rushlayın. Rushlayalım mı?
Abi soldan görünmeden rushlayabilir miyiz?
Rushlayalım abi.
Soldan da alıyorum ben, alttan da alıyorum.
Gel abi sağdan açtım. Sağdan açtım.
Ben soldan geliyorum.
Bir nak.
Helal.
Karşı karşı.
Bir tanesi burada.
Aynen.
Lan mermi kalmadı la o.
Bende de yok abi. Burada da varlardı. Bura bitti mi?
Yukarı kaçıyorlar.
Yok yok, bu tarafta var. Bak, yukarı kaçıyor.
Yukarı. Yukarı kaçıyorlar.
Tamam abi bir loot almam lazım şurada.
Bomba attım abi, bomba attım bir dur.
Tamam. Helal helal helal. Mermi kalmadı ya.
Dal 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 dal.
Geliyoruz abi geliyoruz. Hemen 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 mermi topladım geldim. Helal. Helal be abi.
Tamam bitti.
Helal be abi. İşte bu be.
Bu iş bu kadar.
Yatın ulan aşağı.
Gelin abi lootlayın.
Oy. Yalnız beni çok kötü alıyorlardı var ya, acayip derecede kötü alıyorlardı.
Yani.
La ne yapıyorsun la burada, bir dur la. O 3x buldum, 6 salarız. Susturucu attım buraya.
<laughs>
Ver lan ver hadi ver onları. Ben 4'ü salayım.
6'yı mı? Abi arabalar alıp gidelim, drop attı.
Evet, evet.
Ne baba molotof ne? Zeynep bizi yakacaksın Zeynep. Zeynep bizi yakacaksın.
Hadi ikili iniyor ha drop.
Aynen aynen. O ekmeğimizdeyiz abi.
Evet, aynen.
Abi fena kasıntı var.
Düşman görüldü.
Hazırlı olun.
Fena kasıyor hem de.
Hazır olun.
Geliyor. Soldan araba geliyor abi.
Tamam abi.
Düşman görüldü.
Arkasındayız.
Solda açık arazide adamlar var. Açık arazide adamlar var.
Bir nak. Bir aldım.
Tamamdır orası.
Tamam. Tamam abi.
Hacı birini ha tamam.
Diğerlerine gidiyoruz. Hadi gidelim abi hemen.
Bas drop'a git, drop'a git.
Hemen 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 hemen. Gelin abi.
Dur lan bilemedim. Ha.
Gökhan abi uç. Hadi gidiyoruz.
Şu eğimin arkasında mı dursan?
Aynen. Aynen abi.
Aynen.
Drop'u isteyen, almak isteyen varsa.
Abi görülme atayım. Görülme atayım şöyle.
Ben de bir öndeki
Görünme hazır.
Tamam.
drop'a gidiyorum.
Oh, AVM'nin 7 mermisini de aldım. O ekmandayım abi.
Avuk var burada.
Tamam, okey. Çok iyi.
Gökhan abi sen seversin, gel abi. Avuk var.
Geldim babuş.
Abi şu yolda gördüğümüz araç vardı ya şurada.
Geldim. Çok hızlı hareket.
Düşman görüldü.
Onlar büyük ihtimal şu eve falan geçtiler.
Düşman görüldü.
Bence de öyle.
Tahminim o yönde abi.
Vallahi bakıyorum ama hiç sıkma yok hacı. Hiçbir şey yok ya.
Aynen, yanlarından geçti, kimse sıkmadı.
Yani
Ben de olsam bize sıkmam.
<laughs> Yam yam gibi yolun ortasında durup adamları bitirip geri buraya gelmek tabii her baba yiğidin harcı değil.
Yani.
Hadi bak ya.
Hemen ayrılalım mı?
Abi gidelim direkt. Abi o aracın oraya gidelim bence.
hacı alan attı.
O bir son fight'a isterseniz bir uğrayalım arabadan sonra yani.
Aynen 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 abi.
Arabadan sonra.
Zeynep kaç.
Arabadakileri de öldürelim de ondan sonra.
Tamam. Nereye gitti bilmiyorum. Bak araçları burada.
Yani çok büyük ihtimalle evet.
Araç orada.
Burada bir yerde olabilirler ya da şu.
Şey olabilir mi? Burada sağda.
Aa burada.
Düşman görüldü.
Helal bitti. La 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 düştüm düştüm düştüm.
Hop, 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 hop.
La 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 yanlışlıkla düştüm. Adam öldürdüğümün heyecanıyla aşağı uçtum.
Canıma bak ya, inanılmaz.
Vallahi billahi.
Dur dur dur. Tamam sen Zeynep kaldır.
Kitim yok. Hemen şunlara bakıyorum.
Bak abi bak.
Tamamdır abi hemen.
Ben şuna bakıyorum.
Kit sıfır çünkü bende.
Ya Zeynep ya Zeynep işte bak nasıl hemen gelip tutuyor ya.
Aha 8 varmış.
Yani bu adam çöp bu arada.
Abi bana 556 lazım. Bende hiçbir şey kalmadı.
Bakıyorum. Çöp bunlar abi.
Zeynep.
2 tane meyve suyuyla 7.62.
Bunda var ya, bunda var
Harbi mi?
I got
Geldim
556 gel.
supplies.
abi. Zeynep attı bana. Teşekkür ederim Zeynepçiğim. Ben şu evlerde adam olduğunu düşünüyorum abi.
Ya ben de düşünüyorum.
Hadi olsa bile adamlar gidiyordur şu an. Gitmiştir yani mecbur.
O da olabilir.
En azından hızımızı kesmeyelim. Elimiz soğumasın.
Aynen. Aynen öyle.
Adamlar şuradan tepeden mepeden arkadan bir yerden kaçmıştır.
Aynen öyle.
Mecbur alana girecek.
Abi son ekip kalmış olabilir.
Araba değiştir. Araba değiştir.
Son ekip olabilir abi bunlar. Abi aracı biriniz kullanabilir mi? Drop'u gördünüz zaten. Ben bir boostlanayım.
Sağda mıydı?
Karşıda drop.
Sağda sağ. Sağ abi.
Şurada.
Düşman görüldü.
Yo yo sağda sağda.
Marked a location.
Şurada var abi. Şurada hayır, karşımız tarıyor bizi. Tarıyor bizi.
Adam mı var? Adam var adam var adam var. Abi in aşağı in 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 in. Zeynep yapma o hatayı. Zeynep yapma onu. Adamları göremedim. İnanılmaz.
Göstersene canım.
İşaret attım da şey yapamadınız.
Watch out.
La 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 aşağı kaydım düştüm lan. Şurada şurada.
Evet evet.
Düşman görüldü.
Çok yer aldılar. Ben çok yer aldım.
Helalsin abi. Şurada kaya arkası mı?
Farklı Evet evet evet.
Düşman görüldü.
Tamamdır abi.
Göstermiyor. Şey attı. Sen de atsana Necati.
Tamam, yerlerini görüyoruz.
Heh, tamam.
7-1.
Bir tane yedi. Benden de yedi.
7-2.
Bomba attı. Bomba attı.
Yıldırım yedim. Candayım abi bir saniye. Çok kötü canımı götürüyor.
Ya birini düşürüp basalım ya.
Aynen abi.
Öyle yapmayı hedefliyorum. Kilitlendim şu an.
Bomba geldi. Zeynep bir tık geri kaç.
Bomba attı. Dikkat edin.
Zeynep bir tık geri kaç. Tamam.
Canım bomba öyle atılmaz bak. Bak şimdi. Bak canım.
Şöyle atılır.
Bak canım.
Bir daha attı, bir daha attı.
Bir tane daha geldi.
Şu bomba böyle atılır.
Molotov. Rushlayacaklar diye bekliyorum.
Niye bu kadar kasıyorsun ya?
Bir kafanı göster. Bir kafanı göster.
Hop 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 hop. Benim
1-7.
Helal. Bir bomba daha geldi Zeynep. Bir tık daha geri.
Ben candayım bir.
Zeynep, Zeynep, Zeynep buradayım.
Yapma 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 yapma
Aa.
Zeynep buradayım.
yapma.
Tamam, rushlatmayacağım.
Tamam, sıkıntı yok abi, o sizde.
Tamam, biz de burası.
Yeleğim gitti. Body yedik. Kötü yedik. Onlarda da AVM var büyük ihtimalle. Bir de rahat atamıyorum şeyi. Teşekkür ederim Zeynep, canımsın. Bakıyor Zeynep, bize bakıyorlar. Abi siz kendinizi Zeynep pek çıkarma kendini. Bir tane daha.
Helal.
Baygın, baygın.
Bas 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 bas.
Bas bas bas.
Bas abi bas. Zeynep gel, sağlı sollu.
25 mermi.
Sağlı sollu Zeynep. Bitti abi.
Düşman abi, düşman abi.
Geceler.
Helal.
Bitti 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 bitti. Hadi bakıyor.
Diyorum.
Düşman görüldü.
Kurşunum 0.
Abi.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum oraya.
Ben de bomba alıyorum. AVM'leri var. Abi cam basamadım. Her an düşebilirim.
Abi bir görünme atarsanız.
Şuradan ağaç arkasındayım.
Yere yat.
Gökhan abi şey attım.
Tamam.
Mermi attım. Ya sana mermi atacağım diye şey yaptım ya. Tüh.
Bekle.
Bir nak bas abi.
Bir baygın.
Bir nak. Bir nak bas.
Bir baygın.
Bas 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 bas.
Bas abi. Burada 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 alırsınız.
Bastım, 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 bastım.
Alırsınız abi. Helal be.
Helal.
İşte bu be. Videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Çok güzel fightlar yaşadık yine. Benim o AVM ile o vuramayışlarım falan derken sonlarında toparlamamız, sürekli rush ortamı, sürekli bir yerlerden baskın yememiz, bir yerden insanların çıkması derken çok hareketli bir maç oldu arkadaşlar. Soluksuz izlediğinize eminim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyoruz. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.